Züleyha. Oğlum benim. Dünyalara bedel oğlum. biraz üşümüş mü? Ya, sıcak aslında. Ben ne de bir patik giydireyim. Züleyha. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Biliyorum. Sana bunu her gün defalarca söylerim. Her gün. Her gün defalarca. Ki kalbine yazılsın diye. Ama senin ağzından bir kere bile duymadım. Ben, ben öyle şeyler söyleyemiyorum Demir. sevdiğini söylemek içinden gelmiyor mu? Niye böyle konuşuyorsun Demir? Beni biliyorsun. Bilmiyorum. Evlendik çocuğumuz oldu. Ama hala bilmiyorum. Seviyorum. Neyi sevdiğin gibi? Nasıl yani? Yani bir günün doğuşunu sevdiğin gibi mi? İlkbaharı, yazı, ya da güzel bir manzara sevdiğin gibi mi? Yoksa gönlünü verdiğin biri gibi mi? Niye yapıyorsun bunu bana? Bir şey yapmıyorum Züleyha. Sadece duymak istiyorum. Hadi söyle. Seviyorum. Nasıl seviyorsun? Demir söyle. Hadi söyle. Gönlümü verdiğim biri gibi seviyorum. Benden önce gönlünü kime verdin? Söyle. Hadi söyle. Demir ne olur yapma. Hiç kimseye Demir, ben gönlümü sana vermesem. Evet. Evet söyle. Ne olurdu bana gönlünü vermesen? <laughs> Sadece bir gün benim seni sevdiğim gibi sen de beni sevecek misin bilmek istedim. Affet. Yapma bana bunu. Yapma Demir. Tamam. Al Kıyamam senin Ben seni kırmak değil, mesut etmek istiyorum.